Evet, sayın meslektaşlarımız, saygıdeğer ustalarımız. Bugün yirmi iki Mayıs Cumartesi günü Dağtur Tınaztepe dinlenme tesislerindeyiz. Sayın ustamız, şefimiz Mehmet Şengül Usta bugün bize çoban kavurmayı tarif edecek. Dana etinden yapılma, Mehmet ustamızın özel tarifiyle harmanlanmış dana eti piştikten sonra bu et pamuk gibi oluyor efendim. Öyle bildiğiniz hani dana eti lastik gibi olur diyenlere inat, Mehmet ustamız bu eti pamuk haline getirmeden bırakmıyor. Ağızda dağılıyor. Şengül ustam, sendeyiz.
Bu süt danasından yapmış olduğumuz bize has, kendi tarifimize uygun olarak tesis konseptinin vazgeçilmezidir.
Evet.
Bu mekanda da böylesi yenir. Gelen dostlara da, yiyenlere de afiyet olsun.
Gönül rahatlığıyla gelip yiyebilirler ustam. Yani sen temizliğin, titizliğin.
Kuşkusuz, kuşkusuz ayrıcalığımız mevcuttur.
Evet. Evet. Evet, buradan bütün gönül dostlarımıza, saygıdeğer meslektaşlarımıza hayırlı günler dileriz. Mehmet ustamın da tekrardan eline koluna sağlık. Herkese bol işler, hayırlı işler, bol kazançlar dileriz.
Korona belasından inşallah kurtuluruz.
Hayırlı bir şekilde inşallah.
Kurtuluruz ülkemiz, bütün eş ve dost, bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun der. Herkese sağlıklı günler dileriz.
Amin inşallah. Hayırlı günler.